II. Veya Gazi Osmanlı Tevrikeçesi, Muaf ise D. 2 Haziran 1664, İstanbul 29 Aralık 1703, lakabı Gazi, Divan Edebiyatındaki adı İkbali. 22. Osmanlı Padişahı ve 101. İslam Halifesidir. Babası ve Mehmet, annesi ise Emetullah Rabia Gülnuş Sultan'dır. Dini ilimlere olan ilgisiyle tanınmaktadır ve Osmanlı padişahları arasında sefere çıkan son padişahtır. II. Amcası Ahmet'in ölümünden sonra 6 Şubat 1695'te tahta çıktı. Saltanatı sırasında Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya, Venedik ve Rusya gibi güçlü devletlerle savaşlar yaptı. Viyana kuşatmasından sonra başlayan toprak kayıplarını telafi etmeye çalışsa da, Karlofça Antlaşması 1699 ile birçok önemli toprağı kaybetmek zorunda kaldı. Bu antlaşma, Osmanlı tarihinde büyük bir dönüm noktası oldu. İkinci döneminde Avusturya üzerine Sultan'ın katıldığı 3 büyük sefer düzenlenmiştir. Tahta geçtiği zaman Osmanlı Devleti, Avusturya ile karada ve Venedik'te deniz ve karada savaşa devam etmekteydi. Tahta geçtiğinin 3. günü yapacağı işleri anlatan bir hattı Hümayun yayınladı. Yazısında, zevk, sefa ve rahatı kendimize haram eylemişizdir, diyordur. Lehistan ve Rusya ile anlaşmazlık çok ciddileşmişti. Sultan II. Balkanlarda savaş için askeri merkez olan Edirne'de kalarak savaş işleriyle uğraşmak zorunda kaldı. II. 1. Avusturya seferini tahta geçmesinin 5. ayında 30 Haziran 1695'te geldiği zaman o zamana kadar orada ikamet etmekte olan Orta Macar Kurs Kralı Tökeli İmre bir şayka ile nehri üzerinden İstanbul'a gönderildi.
Ordu Belgrad'a
Sonra Avusturya ordusuna karşı Dugos Muharebesini kazandı. Sonra II. İstanbul'a döndü ve 14 Kasım 1695'te Davutpaşa ordugahına indi ve 4 gün sonra büyük bir alayla İstanbul'a gelip Topkapı Sarayı'na yerleşti. İkinci Avusturya seferi için 8 Nisan 1696'da Davutpaşa ordugahında kurulan Sultan Otağı'na çıktı ve oradan ordu ile 22 Nisan 1696'da Macaristan'a doğru çıktı. 27 Ağustos 1696'da Osmanlı ordusu Avusturya ordusu ile Temeşvar yakınında Ulaş muharebesine girişti ve 2. Komutas altındaki Osmanlı ordusu galip geldi. Avusturya ve Macar kaynaklarında bu muharebenin adı Olasyin olarak geçer. Çeni Muharebesi'nde de zafer alan II. 3. Avusturya seferi için 20 Mayıs 1697'de Edirne'de otağa çıktı. Ancak 11 Eylül 1697'de Avusturya ordusuna karşı yapılan Zenta Muharebesi sonucu Osmanlı Devleti için büyük bir bozgun ve bir facia oldu. Tisa Nehri'ni geçemeyen Vezir-i Azam Elmas Paşa ile 4 divan veziri, birçok eyalet beyi, 30 kadar Yeniçeri ağası, ordunun 30 bin asker ve subay, bu düşman çemberinde kalıp imha edildi veya Tisa ırmağını geçerken boğuldular. Bu yenilgide Osmanlı Devleti bir anda savunmasız kaldı. Venedikliler ve Dalmaçya, Lehistan ise Boğdan'a saldırdı. Aynı dönemde Rusya'nın başına Deli geçmişti. Deli ordusunu modernize etmiş. Boğazlardan Akdeniz'e inme ve Karadeniz'e egemen olma çabalarına girişmişti. Rus İmparatorluğu 1695 teki saldırıda başarısız olmuş. Fakat bir yıl sonra Azak Kalesi'ni ele geçirmişti. 6 Ağustos 1696. Uzun süren savaşlar sonunda Osmanlı Devleti yorgun düşmüştü. Son Avusturya seferindeki Zenta yenilgisi bir facia olmuştu. Yeni Sadrazam Köprülü Amcazade Hüseyin Paşa'nın girişimleriyle, özellikle İngiliz hükümetinin elçisi, Lord ile Hollanda elçisi girmesi sonucunda Sultan II. Barışa razı oldu. İmzalanan Karlofça Antlaşması ile Banat ve Temeşvar hariç, bütün Macaristan ve Erdel Prensliği Avusturya'ya, Ukrayna ve Podolya Lehistan'a, Ayamavra ve Dalmaçya kıyıları Venediklilere bırakıldı. 26 Ocak 1699 Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin büyük ölçüde toprak kaybetti. İlk antlaşmadır. Bu tarihten sonra Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemi başlar. Ayrıca bir yıl sonra Rusya ile de bir antlaşma yapıldı. 14 Temmuz 1700 tarihinde imzalanan İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Rusya'ya bırakıldı. Tarih 1703 yılına gelmiş. Osmanlı Devleti'nin kötü gidişine dur denilememişti. Padişah tahta çıktığında söylediklerini unutmuş gibiydi. Zevk ve sefa bana haram olsun dediği halde av partileri düzenliyor, aylarca av peşinde dolaşıyordu. Devlet işlerini sadrazamlarına ve eski hocası olan sonradan Şeyhülislam yaptığı Feyzullah Efendi'ye bırakmıştı. Bu durum ordu içinde hoşnutsuzluğa yol açtı. Sultan II. Azak Kırımlılarına saldırmasının ardından İstanbul'daki askerler bu duruma isyan edip Edirne üstüne yürüdüler. Sultan II. Edirne'de bulunan askerleri teşkilatlandırıp yolları tutturdu. Ama Edirne ordusunun komutanları dağılıp gidince İstanbul'dan gelen ordu Edirne'ye girdi ve Şeyhülislam Feyzullah Efendi onlar tarafından öldürüldü. Sultan II. Tahttan indirildi. Yerine kardeşi Sultan I. Tahta çıkarıldı. 22 Ağustos 1703 Sultan II. Tahttan indirildikten sonra fazla yaşamadı ve 29 Aralık 1703'te öldü. Cenazesi İstanbul'a getirilip Turhan Sultan Türbesi'nde babası Sultanı ve Mehmet'in yanına gömülmüştür.